Merhabalar. Bugün Brawl Stars oynayacağız her zaman gibi. Kit'i biraz yükseltmiştik, düşürdük. Yeniden yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Başlayalım hızlıca. Evet. Kolay geleceğine inanıyorum yani. Ben de kolay gelecek baba. Dayı başlayalım.
Come on, let's get physical. Physical.
<laughs> Evet. Abi internet çok kötü. Evet. Ne internet böyle? Aşırı berbat. Aşırı berbat ben şu an. Hı. Güzeldi. Minecraft'ta oynayacağım.
Feline frenzy.
Minecraft'ın canı Bir, buradan tır geçiyor. Bu ne? Neyse bunu söylemek söyledim önemli. Öleceğim. Kaçtım. Aa öleceğim. Yine öldüm.
Catastrophic.
Evet. Evet hala bomba kötü.
Thrilled to be here.
Üstü bastım mı? Ay çok az bastım ama çok yapamayacak bence.
Really.
Evet.
But I'm a cat.
Dolduracak mı geri zekalı? Ben de öldüm.
What a catastrophe.
Neyse. İkinci özelliğim. Bu kutu ben çıkaracağım. Bekle. Size de daha çok şey kasmayı düşünüyorum ben.
Thrilled to be here. Really.
Ee, sonraki kademe en yakın. Frank var en yakın. Onu oynayacağım. Sonraki kademe en yakın. Frank oynayacağım ben. Abi niye böyle yapıyorsun? Karakter seçmemiş. Bu profilim güzel mi? Aa yüklenmedi. Niye? Profilim güzel mi arkadaşlar? Yeni aldım. Tara kostümünü. Valorant'taki Cypher'a benziyor diye. Evet arkadaşın kostümü de bayağı havalıymış. Göğsü açık böyle cıbıl. Sonra başladık. Hızlı oldu biraz. E, kostümü çok güzel ya, beyaz. Bembeyaz. Evet. Alalım abi. İnşallah Frank oynarken internet gitmez.
My mind is clear.
Emoji bastık. Biz de basalım aga. Biz boş adam değiliz. Kemal yedi yüz elli. Öleceğim Kemal yedi yüz elli. Canım arkadaşım. O ölecek. Ölmedi. Tamam. Karlı alamayız bunu. Alamayız. Ben bunların peşinden koşturacağım. Bunlar mal takıma benziyor. Bu arkadaş öldü. Öldü zaten. Tırmaladı arkadaşı. Oğlum ben köşeye sıkıştım lütfen. Özelliğini bir basamadı. Mal çünkü. Bak bak. Evet. Aa, biraz maç kötü olacak. Çünkü benim aksesuarım yok. Ee, Ahmet burada. Ahmet burada. Burada. Ahmet burada. Ahmet. Ahmet öldü. Ahmet öldü. Ahmet öldü. Efendim Meryem teyze.